Yeni bir mevsim kızarıyor, günler şivekar. Rüyalardaki o güneş çehreli nev hayal, otağını kuracak bir asude yer arar. İşveyle çağırıyor onu koylarda bahar, ruha hayat üfleyen tatlı musikisiyle. İsrafil'in sesi, seslerin en nefisiyle, ne hazan endişesi, ne de hüzünlü melal. Ne hazan endişesi, ne de hüzünlü melal. Ümit iklimi her yanda sırça şadırvanlar, nur akıyor musluklarından, İçenler mahmur. Bu yerde bir bir ebediyete uyananlar, her lahza ayrı bir vuslat hazzını duyarlar. Artık sevdaya kanat açmışlardır şen şakrak. Ufuklarında ağaran pırıl pırıl şafak, içerler hep hayat suyu, ellerinde fafur. Bilmezler ne gurup anını, ne son baharı. Kol gezer kehkeşanlar gezdikleri her yerde. Dört mevsim yaşarlar o güneş yüzlü çağları, cennetlerdekine denk tatlı hatıraları. Ruhları büyülenerek bir bilinmez hazla, iki büklüm olup inlerken bin bir niyazla, tüllenir solmayan güzellikler perde perde. Ya o ömür boyu melalle yutkunur ruhlar. Yıllarca yaşasalar da yine ömür kısa. Stresler, hafakanlar ve bitmeyen eyvahlar yaşarken çeker, giderken inler ve ağlarlar. Önlerinde dağ, dağın arkasında yine dağ, sel almış ovaları, her taraf bir viran bağ, gönüllerde ümitsizlik, dimalarda tasa.